Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Rabbi, senin bizlere lütfettiğin Ramazan ayının onuncu gününe eriştik. Allah'ım, bize rahmet et, bize merhamet et, bize yardım et, bizi affet, bizi muhafaza ve muzaffer et. Fussilet suresinin bereketiyle bize hikmetli söz söylemeyi, sabırla hakkı anlatmayı, iyiliği emredip kötülükten sakınmayı nasip eyle. Kalplerimizi Kur'an'ın nuruyla aydınlat. Şura suresinin feyziyle bizleri şura ehli kıl, işlerimizi istişare ile yürütmeyi nasip eyle. Bize hakkı savunma gücü, adaletle hükmetme bilinci ver. Zuhruf suresinin rahmetiyle dünyanın süsüne aldanmayan, ahireti önceleyen, rızanı kazanmaya çalışan kullarından eyle. Bizleri helal nimetlerinle rızıklandır, rızkımıza bereket ver. Duhan suresinin hikmetiyle bizi affına mazhar eyle, üzerimize rahmetini ve bereketini indir. Hayatımızı hayırlarla süsle, ahiretimizi cennet ile müjdele ve cemalini görmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, Kadir suresinde müjdelediğin bin aydan hayırlı gecenin feyzine bizleri ulaştır. O gecede dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affet ve bizi cennetle müjdele. Allah'ım, şüphesiz ki sen çok affedicisin, affı seversin, beni affet. Tirmizi. Amin.